Kırıldığın o anı hatırlarsın. Bir söz, bir davranış, belki de bir sessizlik kalbinde iz bırakmıştır. Ve o günden beri ne kadar ileriye gitsen de içinde hala kapanmamış bir kapı vardır. İşte helalleşme, o kapıyı yeniden açmak değil, o kapının ardında Hakk'ın seni beklediğini fark etmektir. Arabi Hazretlerinin çizdiği ufukta bir kalbi onarmak, insanın kendi içindeki ilahi payı onarmasıdır. Çünkü kırılmak da, kırmak da aynı hakikatin iki yüzüdür. Biri görmeyi, diğeri görmemeyi öğretir. Helalleşme, yalnızca hakkını helal et demek değildir. Bu, insanın kendisiyle, kaderiyle ve Allah'ın kurduğu düzenle yeniden barışmasıdır. Affetmek bir üstünlük değil, bir idraktir. Çünkü affeden insan, olanı olduğu haliyle kabul eder ve kalbinde Allah'ın adaletini hisseder. Her kırıklığın ardında bir sınav, her helalleşmenin ardında bir açılış vardır. Bazen seni yıllarca tıkayan kapı, bir tek hakkını helal ettim sözüyle açılır. O an sadece karşındakini değil, kendini de özgür bırakırsın. Ve bu yüzden helalleşmek bir insana değil, varlığın özündeki birliğe dönmektir. Bugün gel, bu sessiz sırrı birlikte düşünelim. Helalleşmek neden ruhu hafifletir? Ve insan kalbini onardığında neden yollar gerçekten açılır? Bir kalp neden kırılır? Gerçekten biri mi kırar? Yoksa insan kendi beklentilerinin ağırlığı altında mı ezilir? Arabi Hazretlerinin işaret ettiği gibi, kalbin daralması dışsal bir olaydan değil, içteki bir idraksizlikten doğar. Kalp, Hakk'ın tecellilerinin aynasıdır. O ayna tozlandığında insan gördüğünü yanlış yorumlamaya başlar. Kırıldığını sanır ama aslında kendinden uzaklaşmıştır. Her kırılma, içinde saklı bir beklentinin yıkılışıyla başlar. Birine güvenmişsindir, anlaşılacağını ummuşsundur ama beklediğin karşılık gelmez. İşte o an kalp daralır. Oysa bu daralma bir ceza değil, rahmetin çağrısıdır. Çünkü Allah bazen bir hayal kırıklığıyla, bir sözle, bir sessizlikle kula "ben buradayım" der. Kırılma, insanın hakikatiyle yeniden buluşması için açılan bir kapıdır. İnsan kırıldığında kendi sınırlarını fark eder. Birinin davranışına takıldığında o davranışta kendi eksikliğini görür. Tasavvuf geleneğinde denir ki, her şey seni sana gösterir. Yani seni üzen kişi aslında içindeki düzensizliği görünür kılan bir aynadır. Bu yüzden kırılma bir yıkım değil, bir doğumdur, farkındalığın doğumudur. Kalp kırılmasaydı insan kendini göremezdi. Ama çoğu kez biz kırılmayı bir son sanırız.
İçimize kapanır, kalbimizin etrafına duvar öreriz. Oysa kalbin doğası kapalı değil, akışkandır. Kalp su gibidir. Akar, arınır, temizler. Biz kırıldığımızda suyu dondururuz. O zaman içimizdeki nehir akmaz, ilham kesilir, huzur uzaklaşır ve farkında olmadan donmuş bir halin içinde yaşamaya başlarız. Helâlleşmek, bu donmuş suyu yeniden akıtmaktır. Sadece geçmişle barışmak değil, kalbinin doğal haline dönmektir. Birine hakkını helal ediyorum dediğinde o kişiyi değil, içindeki sıkışmış enerjiyi serbest bırakırsın. Çünkü kalp kırıldığında enerji de kırılır. Helalleşme o enerjiyi bütünler. İnsan affettiği anda içindeki ilahi düzen yeniden akmaya başlar. Kırılmak, Allah'ın insana temas etme biçimlerinden biridir. Çünkü en çok kırıldığın anda savunmasızsındır ve savunmasız olduğun yerde Allah'a en yakınsındır. Kalp ne kadar kırılırsa içeriye o kadar ışık girer. O yüzden kalbinde bir sızı varsa ondan kaçma. Çünkü o sızıdan yalnızca acı değil, hakikatin ışığı sızar. Kırılmanın hakikati suçlamakta değil, anlamaktadır. Kalp daraldığında neden ben diye sorma. Belki de o olay seni bir adım daha olgunlaştırmak içindi. Çünkü her olay Allah'ın öğretme biçimidir ve bazen en derin ders en sessiz kırılmadan gelir. Kalbini dinle. Kırıldığı yerde hala bir hikmet konuşuyordur. Helâlleşmek o hikmeti duymaktır ve kalbi yeniden yumuşatmanın ilk adımıdır. Helal olsun demek kolaydır ama insanın kalbi o sözü gerçekten duyabiliyor mu? İşte mesele tam da burada başlar. Helâlleşmek, dudaktan çıkan bir kelimeyle değil, kalpte yankılanan bir fark edişle olur. Çünkü kalp onaylamadığı sürece dilin söylediği hiçbir şey hakikate ulaşmaz. Tasavvuf geleneğinde bilmek ile o hali yaşamak arasında ince bir çizgi vardır. Helâlleşmek de böyledir. Birini affetmeyi bilmek başka, o duyguyu kalpte çözebilmek bambaşka bir derinliktir. Gerçek helalleşme, yalnızca karşı tarafla değil, insanın kendi içindeki gölgeleriyle de gerçekleşir. Kendine, geçmişine, yanlışlarına, gecikmiş kararlarına helal edebilen biri, kendi içinde ilahi dengeyi yeniden kurar. Birini affetmek, bir iddiadan vazgeçmektir. Ben haklıydım demek, kalbi kapatır. Belki o da sınanmıştı diyebilmekse kapıyı aralar. Helâlleşmek, işte o aralıktan sızan ışıktır.
Biraz tevazu, biraz anlayış, biraz da nefsin sesini kısmak gerekir. Çünkü kalbin kapısını yalnızca kibirsizlik açar. Kendini savunmayı bırakan, anlamayı seçen bir kalp barışa yaklaşır. Her kırgınlık içte bir ses bırakır. Bana bunu neden yaptı? Bu ses sustuğunda geriye yalnızca sessiz bir idrak kalır. Belki o da acı çekiyordu. O anda artık karşı taraftaki kişiye değil, Allah'ın yazdığı kadere bakarsın. Helâlleşmek birine değil, yaşanana evet diyebilmektir. Olayı değil, hikmeti görmeye başlarsın ve o fark edişle birlikte kalbinin üzerindeki yük hafifler. Affetmek, unutmak değildir. Unutmak bazen bastırmaktır ama affetmek yüzleşip dönüştürmektir. Kalpteki duyguyu inkar etmeden onun içinden geçmektir. Helâlleşmek artık seni suçlamıyorum demek değildir. Bu olayın içinde bir ders vardı ve ben onu aldım diyebilmektir. Bu hal insanı özgür kılar. Çünkü artık hikayeye tutunmazsın, anlamına tutunursun. Birine seni affediyorum demek bir yargıdan vazgeçmektir. O kişi haklı ya da haksız olabilir ama o artık seni tanımlamaz. Kendini tanımlayan şey senin seçtiğin bakış açısıdır. Kalbinde affetme yer ettiğinde dış dünyanın gürültüsü susar ve o sessizlikte yalnızca Allah'ın adaleti kalır. Bu yüzden helâlleşmek, adaletten vazgeçmek değil, adaletin ilahi boyutuna teslim olmaktır. Gerçek helalleşme geçmişi unutturmaz ama geçmiş artık seni yakmaz. Bir gün dönüp baktığında kırıldığın yerde büyümüş olduğunu fark edersin. Artık o yara acı değil bilgelik taşır. Ve anlarsın ki affetmek bir lütuf değil, bir farkındalıktır. O farkındalık kalbinde doğan sessiz bir şifa gibidir ve o şifa seni Hakk'a biraz daha yaklaştırır. Affetmek, çoğu insana göre bir zayıflık gibi görünür. Sanki affeden kişi haksızlığa boyun eğmiş, hakkından vazgeçmiş gibidir. Oysa hakikatte affetmek, insanın kendi nefsini aşmasının en yüksek halidir. Çünkü affetmek, geçmişin zincirini kırmak değil, o zinciri neden taktığını anlamaktır. Ve bu anlam, insanı dış dünyanın adaletine değil, ilahi birliğin düzenine taşır. Arabi Hazretlerinin anlayışında affetmek, insanın ben dediği sınırı çözmesidir. Kırgınlık benlikten doğar çünkü bana yaptı demek ayrı bir varlık iddiasıdır.
Affeden insan o ayrılığı ortadan kaldırır. Artık suçlayan ve suçlanan yoktur. Yalnızca öğrenen bir kalp kalır. Birini affettiğinde o kişiyle değil, kendi varlığının özünde saklı olan Hakk'ın tecellisiyle barışırsın. Bu yüzden affetmek bir kişiyi değil, Allah'ın takdirini kabul etmektir. Her affediş kalpteki perdeyi inceltir. Bir gün seni üzen kişiye baktığında onda bir düşman değil, bir öğretmen görmeye başlarsın. Çünkü o kişi sende hala olgunlaşmamış bir yanını gösterir. Belki sabrını, belki tevazuunu, belki de sınırlarını. Ve o fark edişle birlikte anlıyorsun. Aslında seni kıran değil, seni büyütenmiş. İşte bu idrak, affetmenin sıradan bir insani davranış değil, ruhsal bir farkındalık olduğunu gösterir. Kırgınlık, insanın içindeki küçük benliğin savunmasıdır. Nefis, adaleti kendi ölçüsüyle ister. Ruh ise adaleti Allah'a bırakır. İşte affetmek, o teslimiyetin başlangıcıdır. Artık ben haklıyım demek yerine ben razıyım diyebilmek gelir ve o razı oluş insanı hafifletir. Çünkü nefsin savaşında hep kaybedersin ama ruhun barışında hep kazanırsın. Affetmek, geçmişi aklamak değil, anlamlandırmaktır. Yaşadığın şeyin bir anlamı olduğunu fark ettiğinde, acı çektiğin yer bile kutsal hale gelir. Artık neden ben demezsin. Benimle niye oldu sorusu, bende neyi göstermek istedi, ye dönüşür. Ve işte o an, insan dışındaki her şeyle kavga etmeyi bırakır. Çünkü dışarıda hiçbir düşman yoktur, yalnızca seni sana gösteren aynalar vardır. O aynalara şükürle baktığında kalp birliğe döner. Birlik, ayrılık duygusunun bitmesidir. Affeden insan artık ben ve o'yu görmez. Olayları Hakk'ın tecellisi olarak görür. Her şeyin ondan geldiğini bilir. Ve bu bilmek kalbi öyle bir huzura taşır ki, geçmişin izleri bile anlamını yitirir. İnsan artık bir olmuştur. Hem kendisiyle hem de yaratılışla. Affetmek, adaletten vazgeçmek değildir. Sadece adaletin ölçüsünü Allah'a bırakmaktır. Senin göremediğin yerlerde O görür. Senin bilmediğin dengeyi O kurar. Bu yüzden affetmek teslimiyetin sessiz bir duasıdır. İçinde bitti değil, anladım vardır. Ve bu idrakle birlikte kalp artık daha geniş, daha yumuşak, daha huzurludur. Çünkü affetmek bir son değil, birliğe dönüşün başlangıcıdır. Kalp o anda Hakk'ın düzeniyle aynı ritimde atmaya başlar. Ve insan anlar ki affetmek bir başkasını serbest bırakmak değil, kendi kalbini yeniden Allah'ın ellerine teslim etmektir.
Kırgınlık görünmez bir zincirdir. İnsan onu fark etmez ama her adımını ağırlaştırır. Sabahları yorgun kalkar, içi sebepsiz bir sıkıntıyla dolar, bir türlü ilerleyemez. Oysa bunun nedeni dış dünyada değildir. Kırgınlık, kalbin enerjisini bozan bir gölge gibidir. Görünmez ama her şeyi etkiler. Birini affedemediğinde aslında o kişiyi değil, yaşadığın anı taşımaya devam edersin. Geçmişte olmuş bir sahne bugününü yönetmeye başlar. Her yeni deneyim o eski duygunun filtresinden geçer ve kalp geçmişin izlerini bugüne taşırken yorgun düşer. İnsan bunu karamsarlık ya da şanssızlık zanneder. Ama hakikatte o, hala çözülememiş bir duygunun ağırlığını taşımaktadır. Kırgınlık, kalpte biriken tortu gibidir. Ne kadar zaman geçerse geçsin, dokunulmadıkça temizlenmez. Her hatırlayışta aynı duygular canlanır, aynı sızı tekrar eder. Bu yüzden helâlleşmek sadece bir ahlaki erdem değil, ruhun dengesini korumanın da yoludur. Çünkü kalp nefreti taşımak için yaratılmamıştır. Kalbin doğası sevgiyle genişler, kinle daralır. Ve kalp daraldığında ilahi akış da daralır. Dua susar, iç huzur kaybolur, bereket azalır. Bir insan seni kırdığında o kırılma senin içinde bir enerji oluşturur. Eğer o enerjiyi dönüştürmezsen o sana dönmeye başlar. Zihin aynı cümleleri tekrar eder, kalp aynı acıyı yeniden yaşar. Bu döngü insanın ruhsal enerjisini tüketir. Helâlleşmek, o enerjiyi serbest bırakmanın yoludur. Artık bu olaya yük taşımıyorum diyebilmek, geçmişin zincirini kırmak demektir. Birini affetmek, bazen kendini yeniden doğurmak gibidir. Tasavvuf geleneğinde kalbin bir ayna olduğu söylenir. Eğer bu ayna öfkeyle buğulanırsa insan hakikati göremez. Çünkü öfke kalbi örter. Affetmek ise o buğuyu siler. İçinde taşıdığın öfke seni korumaz, sadece görüşünü daraltır. Kırgınlık seni savunmaz, sadece sevgiyi uzaklaştırır. Ve kalp sevgiden uzaklaştığında Allah'ın rahmetini hissetmek zorlaşır. Birini affettiğinde kalpte yer açılır. Sanki uzun süredir kapalı bir odanın penceresi açılır da içeriye taze bir nefes dolar. Artık geçmiş aynı ağırlıkta değildir. Olay hala hatırlanır ama seni yakmaz. Çünkü anlamı değişmiştir. Kırgınlığın yerine anlayış, öfkenin yerine merhamet geçmiştir. Ve insan o zaman fark eder. Aslında affederek başkasını değil, kendi ruhunu özgür bırakmıştır. Kırgınlık, insanın Allah'a ben bu hikmeti hala anlamadım deyişidir. Affetmekse artık anladım diyebilmektir.
O yüzden helâlleşmek sadece insanlar arasında değil, kul ile Allah arasında da gerçekleşen bir barıştır. Kalp ne zaman yükünü bırakırsa dua o zaman derinleşir, yaşam o zaman akmaya başlar. Çünkü ilahi rahmet en çok boşalan kalbe iner. Unutma, kalbinin taşıdığı her yük seni aşağıya çeker. Affetmek, o yükü yere bırakmaktır. Ve yere bıraktığında ruhun hafifler, gözün daha geniş görür, gönlün daha derin hisseder. Helâlleşmek, insanın kendi içindeki ışığı yeniden uyandırmasıdır. O yüzden her kırgınlığın sonunda gizli bir davet vardır. Artık bırak, artık serbest kal, artık barış. Hayatta hiçbir şey rastgele değildir. Her karşılaşma, her kırılma, her gecikme, görünmeyen bir düzenin parçasıdır. Biz buna çoğu zaman tesadüf deriz ama hakikatte bu, Allah'ın kudretli planının ince çizgileridir. Birinin kalbini kırdığında ya da bir sözle sen sarsıldığında aslında bir terazinin kefesi hareket eder ve helâlleşmek bu terazinin yeniden ilahi dengeye dönmesidir. İnsan çoğu zaman olaylara nefsinin penceresinden bakar. Kendine yapılanı haksızlık, kendi yaptığını ise mecburiyet olarak görür. Fakat ruhun gözünden bakmayı öğrenirse hiçbir şeyin adaletsiz olmadığını fark eder. Her yaşanan olay bir ders ve bir denge taşır. Bu yüzden helâlleşmek, olanı unutuyorum değil, olanı anlıyorum diyebilmektir. Çünkü Allah kullarını yalnızca olaylarla değil, anlamla terbiye eder. Birini affetmek bazen adalet duygusuna ters gelir. Zihin der ki, o yaptı, cezasını çekmeli. Oysa ilahi denge, insanın göremediği bir şekilde işler. Bir kalp kırıldığında bir başka kalp o kırığın telafisini üstlenir. Bazen o telafi yıllar sonra bambaşka bir olayla gelir ama gelir. Çünkü Allah adaletinde asla eksik bırakmaz. O halde affetmek, adaleti reddetmek değil, Allah'ın adaletine güvenmektir. Tasavvuf geleneğinde bu hale hikmete teslimiyet denir. Yani insan, her şeyin bir sebebe göre yaratıldığına inanır. Seni üzen kişi, senin içindeki bir dersi görünür kılmıştır. Kırıldığın yerde aslında Allah seni eğitmiştir. Ve sen affettiğinde bu dersi tamamlamış olursun. Kırgınlığını sürdürdüğünde ise aynı sınav farklı yüzlerle karşına çıkmaya devam eder. Bu yüzden helâlleşmek, kaderle kavga etmeyi bırakıp onun dilini anlamaya başlamaktır. İlahi denge, insanın aklının ötesinde işler. Birini affettiğinde sadece bir duyguyu bırakmazsın, evrenin dengesiyle yeniden hizalanırsın. Kalbinin içindeki huzur, kaderinin dışındaki olayları bile yumuşatır. Bir bakarsın, yollar açılmış, işler kolaylaşmış, yüzler gülümsemeye başlamış.
Bunların hiçbiri tesadüf değildir. Çünkü affetmek, rahmetin enerjisini serbest bırakır. Helalleşmekle birlikte o enerji kalpten akar ve hayatın her alanına bereket olarak yansır. Bir kalp kırıldığında Allah o kalbe bir sır koyar. O sır şudur: bu acı seni bana yaklaştıracak. O yüzden kırılmalar aslında uzaklaştırmaz. Aksine insanı Allah'a doğru taşır. Helâlleşmek bu sırrı anlamaktır. Birini affettiğinde yalnızca geçmişin yükünü değil, sınavın perdesini de kaldırırsın ve o zaman fark edersin. Kırıldığın yer aslında yükseldiğin yermiş. Kader bir insanın yürüyüşüdür. O yürüyüşte bazen sen de düşersin, bazen birini düşürürsün. Ama her iki durumda da öğrenirsin. Birini affettiğinde aslında kendi hatanı da bağışlamış olursun. Çünkü ilahi düzen affeden kalpte yeniden denge bulur. Nefret, evrenin dengesine direnmek, şefkat o dengeyle uyumlanmaktır ve helalleşme insanı tam da bu uyuma taşır. Artık her şey olması gerektiği gibidir. Senin rolün bitmiştir, Allah'ın hükmü başlamıştır. Bu idrakle birlikte kalpte derin bir sükunet doğar. Artık geçmişi yargılamak yerine, demek ki böyle gerekiyordu diyebilirsin. Ve o anda kalbinde gizli bir huzur belirir. Allah'ın terazisi şaşmaz. İşte helalleşmenin ardındaki sır budur. Adalet aramak yerine adaletin sahibine güvenmektir. Kırıldığın yerleri anlamla onarmak, acının ardında rahmeti görmek ve kalbini o rahmete teslim etmektir. Çünkü affetmek sadece barış değil, ilahi dengeye yeniden dahil olmaktır. Bazen insan ne yaparsa yapsın hiçbir şey yolunda gitmez. Çabalar, dua eder, planlar kurar ama bir türlü kapılar açılmaz. Oysa çoğu zaman mesele dışarıda değil, kalbin içindeki düğümdedir. Kalp sıkıştığında kaderin akışı da daralır. Çünkü insan Allah'ın rahmetine kalbiyle bağlanır. Kalp daraldığında o rahmetin akışı da yavaşlar. Helâlleşmek bu akışı yeniden başlatır. Kalbinin derinlerinde birine, bir olaya, bir söze sıkışıp kalan enerjiyi serbest bırakır. Artık geçmişin sesi değil, bugünün nefesi duyulur. Ve o an fark edersin. Mesele hiçbir zaman kapalı kapılar değilmiş, senin kapalı kalbinmiş. Kalp açıldığında dışarıdaki yollar da kendiliğinden açılmaya başlar. Birini affettiğinde içinden bir ışık yükselir. Bu ışık senin frekansını değiştirir. Yüzün yumuşar, bakışların derinleşir, kelimelerin bile huzur taşır. Artık dünyaya farklı bir enerjiyle dokunursun. Bu yüzden barışan insanın hayatına hep tesadüf denilen kolaylıklar girmeye başlar. Ama onlar tesadüf değildir. Kalp huzura geçtiğinde evren de ona hizmet etmeye başlar.
Tasavvuf geleneğinde kalp Allah'ın nazargahıdır denir. Yani onun baktığı yerdir. O bakışın menzili temiz bir kalpte daha geniştir. Kalp kini bıraktığında Allah'ın rahmeti oraya daha rahat iner. Ve o rahmet sadece iç huzur olarak değil, hayatın dışındaki bereket olarak da tezahür eder. Çünkü Allah huzurla dolu bir kalbin etrafında kolaylık halkaları yaratır. Barışmak kaderle kavga etmeyi bırakmaktır. İnsanın içindeki savaş bittiğinde dışarıdaki mücadelelerde anlamını yitirir. Artık hayatın akışı seni yormaz, çünkü artık akışla uyumdasındır. Bir işin gecikmesine kızmaz, bir kaybın ardında hikmet ararsın. Kalbin neden ben demekten vazgeçer, bunda da bir hayır var demeye başlar. Ve o anda kapılar sessizce aralanır. Çünkü Allah rızasını bulan bir kalbin önünden engelleri kaldırır. Bir kalp barıştığında dua değişir. Artık bana şunu ver değil, bana doğru olanı nasip et demeye başlarsın. Bu dua teslimiyetin duasıdır ve teslim olan kalp asla cevapsız kalmaz. Helâlleşmek işte bu teslimiyetin kapısını aralar. Kalp ne kadar yumuşarsa Allah'ın rahmeti o kadar yaklaşır. Bu yüzden bazı kolaylıklar sadece affedebilenlere nasip olur. Barış, insanın Allah'ın Selam ismine yaklaşmasıdır. O isim, sükunetin ve dengenin özüdür. Kalp bu frekansa geçtiğinde dış dünyada aynı uyumu yansıtır. Eskiden seni yoran insanlar artık seni sınamayacak hale gelir. Eskiden kapanan yollar artık kendi kendine açılır. Çünkü barış bir duygudan fazlasıdır. O, kaderi dönüştüren bir haldir. Kalbini barıştırmak, hayatı yeniden kurmaktır. Kırgınlığını bıraktığında enerjin yükselir. Enerjin yükseldiğinde olayların düzeni değişir. Artık hayat sana karşı değil, seninle birlikte akmaya başlar. Çünkü Allah, kalbinde barış taşıyan kullarının önünde rahmet yolları açar. Ve o yollar bazen bir insandır, bazen bir fırsat, bazen de içinden gelen huzur. Bir kalp barıştığında kader gülümser. Çünkü barış Allah'ın dengesine evet anladım diyebilmektir. Ve o anda artık hiçbir şey zorluk gibi görünmez. Yalnızca ders, yalnızca hikmet, yalnızca sevgi vardır. İşte bu yüzden helalleşmenin ardından açılan yollar sadece hayatta değil, ruhta da genişliktir. Gerçek barış, kelimelerin sustuğu yerde başlar. Birini affettiğinde hayatında büyük bir değişim olmasa da kalbinin derinlerinde bir sessizlik doğar. Bu sessizlik boşluk değil, anlam dolu bir huzurdur.
Çünkü insan affederek yalnızca birini değil, kendi içindeki karmaşayı da serbest bırakır. Kalp affettiğinde ruh hafifler. Sanki uzun zamandır taşınan bir yük bir anda yere bırakılır. Artık geçmiş, seni hapseden bir hatıra değil, sana hizmet eden bir öğretmen haline gelir. O an fark edersin ki, helâlleşmek geçmişi silmek değil, onu Allah'ın yazdığı hikayenin bir parçası olarak kabullenmektir. Ve bu kabulleniş, insanın iç aleminde mucize gibi bir dinginlik yaratır. Bir zamanlar seni üzen kişi, artık seni büyüten bir vesileye dönüşür. O kırılma sana sabrı öğretmiştir. O kayıp sana teslimiyeti göstermiştir. O bekleyiş sana tevekkülü tattırmıştır. Ve tüm bunlar birleştiğinde kalbin sessizce şunu söyler: Meğer bütün bu yaşananlar beni Allah'a biraz daha yaklaştırmak içindi. Barışmak, insanın kendine dönmesidir. Çünkü insan en çok kendine darıldığında hayatı ağırlaşır. Kendini suçladığın, affetmediğin, keşkelerle boğulduğun her an kendi kalbini daraltırsın. Helâlleşmek, bu daralmayı çözmektir. Bir başkasını değil, önce kendini affetmektir. Çünkü insan kendine karşı merhametli olmadıkça hiç kimseye gerçekten merhamet edemez. Tasavvuf geleneğinde denir ki, kalp hakikatin aynasıdır, temizlenirse hakkı yansıtır. İşte barışın sessiz şifası burada gizlidir. Affetmenin ardından gelen huzur, kalbi berraklaştırır. O berraklıkta artık öfke değil, anlam, kırgınlık değil, idrak vardır. Kalp, Allah'ın nurunu daha net yansıtmaya başlar. Ve insan anlar, dış dünyada aradığı denge zaten kendi içinde saklıymış. Barış, Allah'ın Selam isminde tecelli eden bir halidir. O hale ulaşan kalp artık ne geçmişin acısına direnir, ne geleceğin kaygısına takılır. O kalp şimdi de yaşar. Çünkü bilir ki Hakk'ın huzuru yalnızca şimdidedir. Artık neden böyle oldu değil, böyle olması gerekiyordu diyebilmek başlar. Bu, insanın kendi kaderiyle el sıkıştığı andır. Helâlleşmek, dışarıya değil, içeriye yapılan bir yolculuktur. O yolculukta insan ne kadar derine inerse, o kadar çok ışıkla karşılaşır. Ve bir noktadan sonra artık affedilecek kimse kalmaz. Çünkü her şeyin Hakk'ın tecellisi olduğunu fark eder. İşte bu idrak en derin özgürlüktür. Ne öfke kalır, ne hesap, ne sitem. Sadece şükür kalır. O zaman kalbinin sessizliğinde yeni bir ses duyarsın. Bu, Allah'ın seni çağıran sesidir. Kırıldığın, ağladığın, affettiğin, her şeyin sonunda seni kendine getiren o sessiz ses. Artık bilirsin, hiçbir yara boşuna açılmadı, hiçbir kayıp sebepsiz yaşanmadı, hiçbir gecikme rastgele olmadı. Hepsi seni hakikate yaklaştırmak içindi.
Ve sonunda kalp en yüce dersi öğrenir. Barış, dışarıda değil, Allah'a teslim olmuş kalbin içinde bulunur. O kalp artık konuşmaz, sadece hisseder. Ne affetmek için çabalar, ne anlamak için zorlanır. Çünkü o hal zaten affın, anlayışın ve sevginin kendisidir. Helalleşmenin sessiz şifası budur. Kendinle, kaderinle ve Rabbinle barışmak ve o barış seni dünyadan değil, Hakk'ın kalbindeki huzura taşır.